Keyifli alışverişler arkadaşlar. Bugün sizlere İdefix'ten alışveriş yaparken indirim kodu nasıl kullanılır ve indirim kodu nasıl bulunur ondan bahsedeceğim. Öncelikle İdefix sayfasında sepetimize birkaç ürün ekliyoruz. Ben iki yüz liralık ürün ekledim. Sepetimden devam et diyorum. Devam et dediğim zaman arkadaşlar indirim kodu kullanacağım alan gelmiş bulunuyor. Şimdi idefix indirim kodlarını nereden bulacağız? Ben kupon avcıları nokta com'dan alıyorum. kupon avcıları nokta com'da birçok indirim kodu mevcut. Bizim alışveriş tutarımız iki yüz T L üzeri olduğu için biz de iki yüz lira üzeri geçerli olan indirim kodlarına bakacağız. Göründüğü üzere yirmi T L'lik bir indirim kodu var. yirmi beş T L'lik bir indirim kodu var. Burada elektronik kategorisi de bazı kategorilerde geçerli olduğu yazıyor. Bunu kullanmayı deneyeceğiz. İndirim kodunu sorgula diyorum. Evet. Kuponun indirim tutarı yirmi beş T L olarak gösterdi. Kuponu kullan dediğim zaman göründüğü gibi iki yüz iki T L'lik olan alışverişimiz yüz yetmiş yedi T L'ye düşmüş oldu. Sizlere tavsiyem arkadaşlar, internetten alışveriş yaparken hangi marka olursa olsun kesinlikle indirim kodu olup olmadığını araştırın ve indirim koduyla alışveriş yapmayı deneyin.